Senden değil, benden değil, kimden belli değil, havada bir inlik var. Videomuza hoş geldiniz. Bugün size yeni aldığım kitapları ve daha önceden okuduğum kitapları tanıtacağım ve ardından son olarak bir çekilişimiz olacak. Bu çekilişle size birden fazla materyal hediye edeceğim. O zaman dilerseniz videomuza geçelim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Beni eğer bu videoda ilk defa görüyorsanız ben Dil ve Konuşma Terapisi üçüncü sınıf öğrencisi Alperen. Bugün Dil ve Konuşma Terapisi öğrenciler için bazı kitapları önereceğim. Okuduğum bazı kitapları, anne bağırma gülme. <clears throat> Aynı zamanda da bugün yeni kitaplar almıştım daha önceden. Onlar geldi. Ama yeni aldığım kitapları tanıtacağım ve neden aldığımdan birazcık bahsedeceğim. Belki siz de alırsınız, birlikte okuyabiliriz. Neden fazla kitap okumadığımdan bahsedeceğim. Çünkü bizler zaten derslerimizin hepsini bize gönderilen P D F'ler, bize gönderilen slaytlar üzerinden işlediğimiz için ekstra olarak da bize makaleler gönderdikleri için ek olarak makaleleri okuyorduk. Ama kitap okumuyordum açıkçası. Sizin bana yaptığınız yorumlar ve Instagram üzerinden gönderdiğiniz mesajlar dahilinde kitap okumaya ve size önermeye karar verdim. İlk olarak okuduğum ve size tavsiye edeceğim kitaplardan başlayalım. İlk kitabımız Yetersizliği olan Bireylerin Dil ve İletişim Becerilerinin Yetersizliği olan Bireylerin Dil ve İletişim Becerilerinin Desteklenmesi. E, bu kitabın editörü bizim aynı zamanda derslerimize giren Özlem Hoca. Birazcık kitabın içeriğinden bahsedeyim. E, bölümlerine baktığımız zaman iletişim, konuşma ve dil temel kavramlarından aslında ilk aşamada bahsediliyor. Bu tüm dil ve konuşma terapisi öğrencilerinin birinci ve ikinci sınıf özellikle e, okuyup çok rahat bir şekilde anlayabileceği bir kitap. İkinci bölümde söz öncesi dil gelişiminden bahsediliyor. Sonra iletişim ve dil gelişimi üzerine bahsediyor. Ardından yani zihinsel yetersizliği olan bireylerde dil özelliklerine değiniliyor. Aynı zamanda otizm spektrum bozukluğu olan bireylerdeki iletişim ve dil özellikleri incelenmiş. Dil ve konuşma becerilerinin öğretiminde karma yaklaşımlar üzerinde duruluyor. Kesinlikle çok verim alabileceğiniz bir kitap. Anlatım dili sade ama bence bu kitap açıp bir çırpıda okunabilecek bir kitap değil. Bize verilen ödevler oluyor. Bu ödevlerde e, makale araştırmamız ve bir yazı hazırlamamız gerekiyor. Böyle bu tür ödevlerimi hazırlayacağım zaman bu kitaplardan yararlanıyorum.
İkinci kitabımız Dil ve Kavram Gelişimi. Zaten dil ve konuşma terapisi okuyup da bence bu kitabı bilmeyen yoktur. Eğer bilmiyorsanız da büyük ihtimalle birinci sınıfsınız. Bu kitap Seyhun Hoca'nın editörlüğünde oluşturulmuş bir kitap. Çok fazla bölümden oluşuyor ve birçok makalenin de araştırılıp alan yazına katılmış çok önemli bir kaynak dil ve konuşma terapisi açısından. İlk bölümde konuşma dilinin evrim sürecinde iletişim dil konuşma bağıntısını anlatıyor. Dilin bileşenlerinden bahsediyor bu kitap. Aynı zamanda çocukta dil edinim kuramları üzerine duruluyor. Bu dilin bileşenlerinden bahsettikten sonra bu bileşenlerin gelişimlerini ele alıyor. Ufkunuzu açacak bir kitap diyebilirim. Birinci ve ikinci sınıfta zaten e, işlediğiniz konuların hepsini pekiştirmek için bu kitabı okuyabilirsiniz. Şimdi üçüncü kitabımıza geçtik. Üçüncü kitabımızda ben internetten baktığım zaman çok ucuzdu. Böyle on beş on altı lira falan, o bayağı ucuzmuş deyip aldığım bir kitaptı. Çok fazla araştırmamıştım. Kitabın adı Çocuk Beyninin Gelişimi ve Nörogelişimsel Problemler. Ee, kitabı geldikten sonra bu kadar ince olduğunu bilmiyordum. İçerik olarak çok açık ve e, resimlerle anlatılmış bir kitap. Yazarı Profesör Doktor Oğuz Tanrıdağ. Oğuz Tanrıdağ zaten çok bilindik, nörobilim dalında çok büyük araştırmalar yapmış ve alan yazına da çok güzel şeyler katmış biri. E, kitapta zaten adından da anlaşılacağı gibi çocuk beyninin gelişiminden bahsediyor ve e, olası nörogelişimsel problemler üzerinde duruyor. İçindekiler kısmına baktığımız zaman ilk olarak sinir sisteminin genel şeması ve işleyişiyle ilgili bir anlatım var. Ardından çocukta beyin gelişiminin mekanizmalarından bahsediyor. Ve e, çocukta nörogelişimsel problemlerin konuşma ve dil terapisi alanındaki yansımalarına bakılmış. E, kitap dediğim gibi çok açık. Ben altını çizerek ilerlemiştim ilk okuduğum zaman ve çok uzun değil zaten, yetmiş beş sayfa olarak görünüyor ve resimli bir kitap. Birinci ve ikinci sınıfların alıp e, rahat bir şekilde okuyabileceği ve e, çok açık bir şekilde anlattığı için anlayabileceği bir kitap. Ve son olarak benim daha önceden aldığım Kekemeler için Öneriler kitabı. Bu kitabı kesinlikle öneriyorum. Benim ilk paraya kıyıp aldığım kitaplardan biriydi. Bu kitap kendileri de kekeme olan yirmi sekiz farklı konuşma terapisti tarafından yazılmış bir kitap. Ee, kendi deneyimlerinden bahsediyorlar. Kekemelikle nasıl başa çıktıklarını, neler yaptıklarından bahsediyorlar. Kesinlikle herkesin alıp okuması gereken, özellikle e, akıcılık bozukluklarına ilgisi olanların e, özellikle alıp okuması gereken bir kitap. Ki şu an pandemi döneminden dolayı hepimiz evlerimizdeyiz ve kesinlikle e, verimli geçirmek açısından bu kitapları alıp okuyabilirsiniz. Şimdi asıl mevzuya geldik. Bana böyle birçok yorum geldikten sonra işte hangi kitabı önerirsin gibi kitaplar araştırmaya başladım. Ve bazı dil ve konuşma terapistlerinin önerdiği kitapları gördüm ve hepsini inceledim. Ve hangisi şu an alıp bana daha uygun okumam için diye düşündüğüm zaman bazı kitapları aldım.
Bu kitapları kitap yurdundan aldım. Beni izleyen zaten şu an arkadaşlarım varsa beni bilirler. Ben çok fena bir insanım. <laughs> Yani bir yerde elli kuruş daha ucuzsa tabii ki de oradan alırım. Çok fazla site araştırdım. Kitapların hepsini bir yerden alabileceğim ve aynı zamanda ucuza da alabileceğim bir yer arıyordum. Daha önce kitap yurdundan hiç kitap almamıştım. Oradan incelediğim zaman kitapların daha uyguna geldiğini gördüm. Eğer isterseniz kitapların linkini de aşağıya bırakabilirim. O zaman açalım. Şöyle göstereyim. Şimdi gerek var işte elinle aç ya. İlla şekil şukul yapacağım. Tamam. Kitaplarımız bunlar. Şimdi size hepsini teker teker tanıtacağım. Bunu da açalım. Hmm. Benim yeni kitap koklama bağımlılığım var, o yüzden kusura bakmayın. Güzel. Bu kadar kalın olduğunu bilmiyordum bu kitabın. Aslında ben bu kitabı almak istediğim için diğer kitapları aldım. Bu kitabı neden almak istedim? Çünkü Elif Meryem Ünsal hocamızı çok fazla seviyorum ve çok fazla takdir ediyorum ve takip ediyorum. Ee, onun editörlüğünü üstlendiği bir kitap. Çocuğun Dil Serüveni kitabı. Ee, bu kitaptan bahsedecek olursam, bu kitap Türkiye'de halen gelişmekte olan dil ve konuşma terapisi alanı öğrencileri ve uzmanları için güncel ve Türkçe kaynak ihtiyacından ortaya çıkmıştır. Ayrıca her biri bu alanda akademik çalışmalarına devam eden uzmanlar tarafından dil ve konuşma terapistlerine yönelik olarak ve çocuğun dil gelişimi basamakları göz önünde bulundurularak hazırlanmıştır. Bu anlamda bir başucu kaynağı olma amacı da gütmektedir. Bu arada kitabın baskısı çok güzel, e, dokusu çok güzel. Bu kitabı okuduktan sonra da üzerine konuşabiliriz. Ve şimdi ikinci kitabımıza geldik. Bu kitabı da nerede görmüştüm? Daha önce staj yaptığım kurumda hocamın kullandığı, hocamın okuduğu bir kitaptı. Ona sormadım bu kitabı alayım mı almayayım mı diye ama sadece kitaplığında görmüştüm. Sonradan farklı bir yerde de görmüştüm. Sonra almaya karar verdim. Hmm, kapağı çok güzel. Sıradaki yeni aldığım kitap Öğrenme Güçlüklerinde Değerlendirme ve Müdahale. Bu kitapta öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin genel özellikleri, öğrenme güçlüğü türleri, öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin güçlük yaşadıkları becerilerin değerlendirilmesi ve desteklenmesine ilişkin uygulamalar, aile katılımı ve yasal haklarla ilgili bilgiler yer alıyor. Kitap bizler için de çok değerli bir kitap. Neden? Çünkü öğrenme güçlüklerinden bahsediyor. Bizler de aynı zamanda disgrafi, diskalkül ve disleksi alanlarında çalıştığımız için kesinlikle bizi destekleyecek kitaplardan biri diyebilirim. Okuduktan sonra da zaten fikrimi sizinle paylaşacağım. Bölümlerine bakacak olursak Ee, öğrenme güçlüğü olan öğrenciler ve genel özelliklerinden ilk durumda bahsediyor. Öğrenme güçlüğünün nedenleri, türleri ve yaygınlığı, belirtilerinden bahsediliyor. Ee, okuma güçlüğü yani disleksi, disgrafi, diskalküliden bahsediliyor ve son kısımda da öğrenme güçlüğü olan çocukların eğitiminde aile katılımı üzerine duruluyor. Ee, gayet güzel bir kitap bence. Okuduktan sonra da size fikrimi paylaşacağım. Bunun kapağı da bir tık farklıymış. Ee, yapısını da çok beğendim. Bu kadar ince miydi ama bunu bilmiyorum. Sanki bir tık daha kalındı diye hatırlıyorum. Sıradaki kitabımız Otizmi Oyuna Getir. Ee, bu kitabı neden aldım? Çünkü Barış Ekici'yi daha önce duymuştum. Otizm üzerine yaptığı çalışmaları duymuştum. Ve de dil ve konuşma terapisti birçok kişinin de bu kitabı aldığını biliyorum. Ee, kitabın basımı çok farklı geldi bana. Ee, iç dokusu normal kağıt değil. Ne deniyor o kağıda bilmiyorum. Ama üstüne yazı yazılmayacak türden. Hani şey olur ya, hazırlık okuduysanız ya da lisede İngilizce kitapları aldıysanız o İngilizce kitabın içindeki o pahalı kitapların yapısı olur ya. Ondan böyle üstüne yazı yazılmayan türden. Öyle bir yapısı var bunun da. İçine beş yüz tane şey koymuşlar. Kitap ayracı. Bu kitap neyden bahsediyor? Otizmde erken müdahale programlarının birçoğu terapistlerin çocukla yoğun olarak çalışması mantığı üzerine kurulmuştur. Peki ev temelli görece çok daha seyrek terapist ziyareti içeren Neuroplay gibi bir program başarılı olabilir mi? Evet, Neuroplay'in etkinliği dikkat çekicidir. Bu kitap çocuğunuzu otizmden korumak ve otizm tanısı aldıktan sonra bu durumla mücadele etmek için size kıymetli bir yöntem öğretiyor. Ülkemizde en uzak köşesindeki bir çocuğa dahi ulaşabilecek basit ve kolay uygulanabilir bir yöntem. En ince ayrıntısına kadar biz kliniğimize nasıl uyguluyorsak öyle yazdık diyor sevgili Barış Ekici. Ee, bu arada otizme de bir tık ilgim olduğu için e, iki tane otizm kitabı aldım. Bir diğeri aslında da hepsinden daha çok bilinen bir kitap. Birçok dil ve konuşma terapistine otizmle ilgili bana kitap önerir misiniz diye sorduğumda ilk söyledikleri bu kitap. Stanley A Grasp Pain. Bu kitabı aşırı fazla duydum. Ee, ve bir tık pahalı bir kitaptı. Bu yüzden de kitap yurdundan aldım. Orada daha çok, daha ucuza denk geldi bana. Ee, bu kitap çocuklar için endişelenen ebeveynler, kendilerine danışılan uzmanlar ve otizme sahip bir çocuğa yardımcı olmaya çabalayan ekipler, yani aile ve uzmanlar için olduğu kadar bu ürküten rahatsızlıkla ilgili çığır açan bir yenilik bekleyen herkes için son derece değerli bir kaynak. Oyun terapisi ve D I R programları heyecan verici yeniliklerle dolu ve son derece etkileyici diyor. Bu kitap ebeveynler ve öğretmenlerin otizme sahip bir çocukla iletişim kururken kullanabileceği pek çok kullanışlı yöntem sunuyor. Aslında otizm üzerine de çok fazla bilgi veriyor bu kitap. beş yüz seksen sayfa yakın bir kitap. Bu kitabı da okuduktan sonra size bilgi vereceğim. Ve son kitabımız. İsmini duyduğum zaman ilk vurulduğum bir kitaptı.
E, bu kitabı da birçok dil ve konuşma terapistinin önerdiğini gördüm ve duydum. E, kitapla ilgili bazı bilgilerim var. Bu kitap serebral palsili bir çocuğu konu alıyor diye biliyorum. on bir yaşında Melody adında bir kız var ve bu kız konuşamıyor ve içindekilerini anlatmaya çalışıyor aslında. Bunu da çok heyecanla okuyacağım çünkü böyle yorumları okumuştum. Çok etkilendiklerinden bahsediyorlardı. Şimdi arkadaşlar, en merak edilen kısma geldik. Sizler için bir çekiliş hazırlayacağım. Bu çekiliş materyal çekilişi ve aynı zamanda bilgilenmeniz için ses bozuklukları üzerine güncel yaklaşımları içeren bir makale serisi hazırladım. Bunu da sizinle paylaşacağım. Bu çekilişin amacı şu aslında, bin aboneye çok az kaldığım için aslında bin abonede kutlaması niyetiyle bu çekilişi düzenlemeye karar verdim. Sizler için şimdi çekilişin içeriğinden bahsetmek istiyorum biraz. Afazi terapisi için hazırladığım bir materyali içeriyor ilk olarak. Bunu ben kendim hazırladım. İkinci olarak da bir dosya oluşturdum. E, farklı sitelerden araştırmalarım sonucunda bulduğum bir e, materyal oldu. Bu da şöyle, artikülasyon terapilerinde çok fazla işinize yarayacak, e, görsel dönüt vermenize yardımcı olacak bazı görseller yer alıyor ve bu görsellerin de animasyonları yer alıyor. Üçüncü olarak okul öncesi döneme yönelik bazı hikayeleri derledim. Bu hikayeler Türkçe hikayelerden oluşuyor, İngilizce hikayelerden oluşuyor ve e, yazısı çok az, resimleri çok bol olan görsellerden, bir hikayeden oluşuyor. Terapilerinizde de kullanabileceksiniz ilerleyen zamanlarınızda. E, hikaye anlatımında çok fazla işinize yarayacak materyaller diyebilirim. Aynı zamanda okul öncesine yönelik bir etkinlik kitabı buldum. yüz yirmi sayfaya yakın Türkçe bir kaynak. Bu etkinlikleri de siz yine terapilerinize katabileceksiniz. Kesinlikle terapilerinizde de e, işin içine koyabileceğiniz çok güzel etkinlikler yer alıyor. Aynı zamanda çocukların üretici düşünme becerilerine katkı sağlayabileceğiniz, üretici düşünme becerilerine yönelik bazı görseller buldum. Yaklaşık seksen tane görselden oluşuyor ve yine terapilerde çok fazla işinize yarayacağını düşünüyorum. Ekstra olarak da e, ses bozukluklarına yönelik e, ilgim de olduğu için e, ben bazı makaleleri araştırmıştım ve güncel yaklaşımlarını bulmuştum ses bozuklukları üzerine. Bir makale dizisi oluşturdum ve bunu da ayrıyeten bir dosyaya kaydettim. Çekilişte bu klasörü bir kişiye hediye edeceğiz. Neden klasör yaptım? Çünkü bunu bilgisayar ortamından çıkartmış olsaydım belki birinci sınıf birine denk gelecekti ve ilerleyen zamanda e, yıpranabilme ihtimali vardı bu kaynakların ve materyallerin. Bu yüzden istediği zaman çıkartabilmesi ve çoğaltabilmesi açısından e, bunları elektronik olarak kazanan kişiye göndermeyi tercih ettim. Eğer katılım çok fazla olursa ve ilgi de fazla olursa bir kişiye değil daha fazla kişiye de hediye edebiliriz. Şimdi çekiliş için yapmanız gerekenlere geldim. İlk olarak yapmanız gereken kanala abone olmak. İkinci olarak videoyu, şu anda izlediğiniz videoyu beğenmek ve yorumlarda çekilişe katılıyorum gibi bir yorumda bulunmanız gerekiyor.
Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Umarım en çok isteyen kişiye çıkar. Bu arada sadece öğrencilere yönelik değil, dil ve konuşma terapisti olup da beni de takip eden kişiler de var. Onlar da çekilişe katılabilirler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Zaten çekiliş için de bunlar gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.